Ve sevgili Başak Burcu, yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlar, Ocak ayı, yılın ilk ayının enerjileri oldukça hareketli ve hemen 3 Ocak'ta Mars'ın Plüton'la yapacağı bir karşıt açı seni karşılıyor olacak. Bu biraz gergin bir açı ve özellikle de Kasım ayından beri ortada olan ama konuşulmayan ya da hissedilen ama gerçeğe dönüşmeyen bazı şeylerin artık net bir biçimde ortaya çıkması anlamını taşıyor. Bu süreçte bazı sırları öğrenebilirsin. Geçmişten gelen kaygılarınla ilgili sır olarak senden saklanan konularla ilgili bazı gerçekleri görebilirsin. Bunlar bazıları için oh be öğrendim, rahatladım, kurtuldum enerjisinde olurken bazı Başak Burçları için de bir yük anlamını taşıyabilir. Hani gerçekten böyle miydi gibi böyle bir hayal kırıklığı içerisinde de olduğunuzu fark edebilirsiniz. Fakat buranın güzel tarafı sert bir açı ama gerçekleri ortaya koyan, sırları ortaya döken bir açı olacak sizin için. İlişkinizdeki sırlar, sizden saklananlar, sosyal hayatınızda arkanızdan dönen işler varsa bunların hepsini böyle net bir şekilde görüyor olacaksınız belki de Ocak ayının ilk günlerinde. İş ortamınızda beklenmedik bazı gerginlikler yaşanabilir. Özellikle de iletişim dili biraz daha sert olabilir. Etrafınızdaki insanların niyetini anlamak için ekstra çaba harcadığınızı fark edebilirsiniz. O Başak Burcu'nun tatlı dili bu dönemde biraz acı bir dile dönüşebilir. Her ne kadar olaylarda hani sakinliğimizi korumamız gerekse de Başak Burcu'nun bunu yapmakta özellikle iş hayatında, günlük hayatında çevresindeki insanlara karşı birazcık zorlanabilir. Sağlığınızla ilgili olarak özellikle zihinsel anlamdaki yorgunluk ve uyku düzeni dikkat etmeniz gereken konu olacak. Zihinsel anlamda kendinizi çok yorgun hissedip uykularınızı kaçırmamaya veya bir şeyi çok kafaya takıp gece uykusuz kaldım dememeye dikkat etmek gerekiyor. Çünkü sizin 12. eviniz güçlü olacak ki hayata karşı da güçlü bir duruş sergileyebilelim. 6 Ocağa geldiğimizde Mars Retrosu artık burç değiştirmiş olacak. Bu da Başak Burçları için eski dostlar anlamını taşıyor. Çok uzun süredir görüşmediğiniz arkadaşlarınızla, sosyal ortamınızla yeniden bir araya gelebilirsiniz. Hatta onlarla hani geçmişte çözülmemiş bazı meseleler, konular varsa onları konuşmak isteyebilirsiniz. Çok uzun süredir böyle hayatınızda olmayan insanlar bir anda hayatınıza girmek isteyebilirler. Tabii ki bunlar arasında özel kişiler de olabilir. Bir şekilde geçmişte duygu bağı kurduğunuz, hoşlandığınız ama sonradan işte belli sebeplerle ayrı yönlere gittiğiniz kişiler varsa 6 Ocak civarı bu kişilerle yeniden etkileşim başlayabilir. Aynı zamanda 13 Ocak'ta Güneş ve Uranüs çok güzel bir üçgen açı yapacaklar. Bu da Başak Burçları için aşk, romantizm, keyif ve eğlence anlamını taşıyor. Ocak ayının ortalarında yılbaşından daha fazla eğlenebilirsiniz. Sevgili Başaklar, belki de yılbaşında tadını çıkartamadığınız o eğlencenin Ocak ayının ortasında dibine vurabilirsiniz. Özellikle de yılbaşına planı olmayan ya da işte aman canım ne yapacağım evde oturayım diyen iyi arkadaşlarım için söylüyorum. Hiç merak etmeyin çünkü Ocak ayının ortası acısı çok güzel çıkacak. Belki sevdiğiniz insanla çok güzel bir eğlenceli bir etkinlikte bulunmak ya da kendiniz için çok güzel bir tatil planı yapmak isteyebilirsiniz. Ya da yalnızsanız 13 Ocak civarında sizi çok heyecanlandıran, çok böyle hoşlanacağınız biriyle çok güzel bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Burası aynı zamanda eğitim hayatınızla da ilgili bir takım hani süreçleri ön plana çıkartabilir. Özellikle de keyfi eğitimler, yani merak ettiğiniz için öğrenmek istediğiniz ya da ben bunu yapmak istiyorum, öğrenmek istiyorum ama hobi olarak, yani iş olarak yapmayacağım. Bunu sadece bilmek istiyorum dediğiniz konularda önünüze harika fırsatlar çıkabilir. Bunu da iyi değerlendirmek gerekiyor. Ve 14 Ocak'ta çok güzel bir dolunay sizleri bekliyor sevgili Başaklar. Özellikle de sosyal çevrenizde aranan insan olacağınız, böyle hani gerçekten sevdiğiniz insanlarla, dostlarla bir araya geleceğiniz ve iş anlamında çok önemli bir iş network'ü kurabileceğinizi gösteriyor. Belki iş çevrenizin değişmesi ya da iş çevrenize gelen yeni birisinin sizinle arasındaki o bağlantı, bu sizi ileriye taşıyacak bir bağlantı olabilir. Ya da yeni tanıştığınız insanlar arasında çok güzel iş bağlantıları kurabileceğiniz, fikirsel anlamda aynı vizyonu paylaştığınız kişiler olabilir. Fakat bu şimdi bir yengeç dolunayı olduğu için Başak Burçları duygusal bir dolunay. Bu da aynı zamanda çevrenizdeki insanların da bir taraftan gerçek yüzlerini görmek anlamını taşıyor. Belki de kim dost kim düşman bunu iyi bir şekilde anlayacaksınız bu dolunay döneminde. İş yerinizde size bir liderlik rolü ya da yöneticilik rolü verilebilir. Bununla ilgili bir fırsat doğabilir. Hatta siz bu fırsatı çok hızlı bir biçimde değerlendirebilirsiniz. Bu da çevrenizdekileri şaşırtabilir.
Ay sonuna geldiğimizde burada çok kuvvetli bir yeni ay oluşacak. Çünkü bu yeni ay esnasında Merkür, Plüton, Ay ve Güneş aynı burçta olacaklar ve bu da Başak burçlarının çok sevdiği alan olan 6. ev, yani günlük rutinler, düzen, ilişki düzeni, her şeyin hani siz böyle bir düzenli şekilde takip etmeyi seversiniz ya, program seversiniz, düzen seversiniz. Böyle rayından çıkmış şeyler çok size hoş gelmez ya da çok ani sürprizleri de çok sevmezsiniz sevgili Başaklar. Şimdi bu alanda bir yeni ay enerjisi var. Diyor ki Ocak ayının sonlarına doğru işinde güzel bir yükseliş fırsatı. Özellikle de hani bağlantı kurduğun birisi sayesinde belki bir yere refere edilme ya da yeni gireceğin bir ortamdan hani kendine oradan güzel bir iş alanı yaratma süreçleri devrede olabilir. Ocak ayında hem çok sosyalsin hem de buradan gerçek anlamda faydalanacağın yeni bir düzen getireceğin hayatına bir süreç. Belki hani haftada 3 günde başka bir iş yapacağın ya da ekstra bir iş yapacağın belki de hani belli dönemlerde bunu da tetikliyor olacak. Aynı zamanda spora başlamak, diyet programına başlamak, egzersiz yapmak, hayatına yeni bir renk, yeni bir ses getirmek için de güzel bir dönem olacak. Günlük hayatını programlayarak kapatacaksın Ocak ayının enerjisini. Evet güzellerim, genel hatlarıyla böyle Başak Burçları için özellikle sosyal anlamda büyüme, genişleme zamanı, duygusal hayatınızla ilgili Ocak ortasında sürprizlerin olduğu bir dönem ve ay sonu artık hani hayatıma yeni bir düzen getiriyorum, günlük yaşamımı düzenliyorum diyen Başak Burçları için de kendine vakit ayırma zamanı diyor gökyüzünün mesajı. Aynı zamanda hobileriniz varsa bu hobileriniz için eğitimler almak da isteyebilirsiniz. Şimdi anlatmış olduklarım tabii ki genel yorumlardır. Kendiniz için bireysel sorular sormak isterseniz aşağıdaki linkten melysid.com web sitemizden bize ulaşabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum ve tekrar görüşmek üzere.